Sağlıkta artan şiddet olayları ile ilgili sağlık çalışanları Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde basın açıklaması düzenledi.
Ülke genelinde son günlerde artan sağlıkta şiddet olayları ile ilgili Hekim Birliği Sendikası Şanlıurfa Şubesi, Şanlıurfa Tabip Odası ile Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şanlıurfa Şubesi, Balıklıgöl Devlet Hastanesi önünde bir araya geldi.
Olmaya devam ediyor. Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde nöroloji uzmanı meslektaşımız Doktor Ebru Ergin görevi başında bir hasta tarafından ciddi bir saldırıya uğramıştır. Hayati te- tehlikesi devam eden meslektaşımız şu anda yoğun bakımda yatırılarak izlenmektedir. Fiziksel şiddet ile beraber sözel şiddet de her gün yaşanmaktadır. Maalesef ilimizde iki gün önce Karaköprü bir nolu A S M'de çalışan bir aile hekimi arkadaşımız çalışırken hastanın hareke-, hakaretlerine uğramış, bu yetmediği gibi mesai sonrasında özel telefondan aranarak hasta tarafından hakaretler devam ettirilmiştir. Benzer bir olay da Şırnak'ta meslektaşımız hastasına uyguladığı tedaviyi beğenmediğini belirterek savcı olduğunu iddia eden hasta yakını tarafından meslektaşlarımıza şiddet uygulanmıştır. Sağlık alanında şiddetin geldiği boyuttan son derece rahatsız ve kaygılıyız. Yıllardır yapılması gerekenleri söylemekten, Sağlık Bakanlığı'nı ve yetkilileri bu konuda üzerlerine düşeni yapmaya çağırmaktan yorulduk. Sağlık Bakanlığı'nın bu
Kalabalık Sağlık Grubu adına açıklama yapan Türk Tabipler Birliği Denetleme Kurulu üyesi Fırat Ekmen, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Şanlıurfa Şubesi Kadın Kolları Sekreteri Selma Ateş ve Aile Hekimler Birliği Sendikası Şanlıurfa Şubesi Başkanı Hacı Yusuf Eryazgan, sağlık çalışanı şiddet olaylarına tepki göstererek Sağlık Bakanlığı'na düzenleme çağrısında bulundular.
şiddetsiz sağlıklı bir dünya için mücadeleye devam edeceğiz.
Özendirici göster ve göstermelik değil, caydırıcı yasaları acilen çıkartılmasını istiyoruz. Biz şu sözü te, şu sözü tekrarlıyoruz. Ya sağlıkta şiddet duracak ya da biz can güvenliğimizi sağlayana kadar sağlık sistemi duracak. Bu sözü tekrarlıyorum. Ya sağlıkta şiddet duracak ya da caydırıcı önlemler alınana kadar, can güvenliğimiz sağlanana kadar sağlık sistemi duracak. Sorumluları tekrar yüksek sesle göreve davet ediyoruz. Artık hekimler yalnız değildir. Hekim Birliği Sendikası olarak her yerde, her ortamda hekimlerin haklarını savunmaya devam edeceğiz.
Şunu söylemekte ve hatırlatmakta yarar var. Sağlık sistemi her yanından ciddi sorunlar e, barındırmakta. Ve bu sorunların, bu politikaların üreticileri bizler değiliz. Sistemin mağdurları sağlık emekçileri ve halkımızdır. Ama sistemin mağdurları ısrarla karşı karşıya geliyorlar. Biz sistemin üreticilerini, yasa koyucularını, karar alıcılarını göreve davet ediyoruz ve